Merhabalar Havas müdafilleri. Lafza-i Celal vefkimizle devam ediyoruz. Daha önceki videomuzda toprak grubu unsuru olan burçları, yani Başak, Boğa ve Oğlak burçları için yapılmış olan toprak vefkini paylaşmıştık. Lakin bu burçlarda toprak vefki yapıldığı gibi aynı zamanda bu toprak vefki diğer gruptaki burçlarda da bila istisna taşınabilir ve etkisi görülebilir. Ve toprak grubu burçlar genelde bereket anlamında kullanılmaktadır. Bereket işlemlerinde kullanılmaktadır toprak vefkleri. Burada da hava unsurunu bulacağız. Hava unsuru genelde e, ikizler, kova, terazi burçlarında kullanılır ve diğer burçlarda da bila istisna kullanılabilir. Lafza-i Celal hava unsuru vefkimizde tabii ki hurufu mutakka ve besmele ile başlayacaktır, yazılacaktır ve bila istisna eklemeler yapılabilir. Hani kişiye göre seçilmiş olan takım ayetler, rahmet ayetleri de eklenebilir veyahut da İsmi Azam hatemi de eklenecek. Onun haricinde lafza-i Celal vefkimize tabii ki daha güzel bir enerjisini yükseltmek için azametler okunabilir. Günlerin azametleri, meleğin azametleri ve şifreleri yazılabilir istisnai olarak. Onun haricinde enerji yükseltmek için tütsülenmelidir. Burada tercihen tütsüler hangi tütsüyse işlemine göre kullanılmalıdır. İşlemine göre tütsü ve buhurlar kullanılır. Miski, amber, ötcavi, kırmızı sandal gibi tütsüler ve bu, bu tarz tütsüler Rahman işlemlerde kullanılır. Lübani zeker, akgünlük, rezene, kizbere. Bunlar genelde Rahmani işlemlerde kullanılan tütsülerdir. Tabii burada tütsüleri seçerken, kokular seçerken kokular çok önemlidir. Onların bir enerjisi vardır. Tabii bu gezegen hareketleri, astrolojik gezegen hareketleri tak, takriben olumlu açılardayken işlemler yapılması mümkündür ve tercih edilir. Harici hava unsuru vefklerimizde yıldız yüksekliği için kullanılabilir veyahut hava unsuru kulak çakraları veya göz perdesi açılmak için de kullanıldığı görülmüştür. Burada niyet önemlidir. Yani bunun duası önemlidir. Niyet hayır, akıbet hayır derim. Yani bunun niyeti çok önemli. Yani vefk yaparken niyet çok önemli. Vefk yaparken bir de tabii ki abdest alma şartı var. Hem bu enerjiyi artırmak için abdest alma şartı var. Yoksa abdest de yazılabilir. Hani enerjiyi artırmak için hem gusül hem de normal abdest alınarak Yani bu abdestin farzları yerine getirilerek yapılırsa daha uygun olur. Çünkü siz negatiflerinizden arınmadıkça o vefkin çalışması ve enerjisi düşecektir. Vefkler saat gibi bir sistemdir. Onun pili zikirdir. Zikir nedir? altmış altı ya Allah demektir. Günlük güneş saatlerinde, tercihen Jüpiter ve Venüs saatlerinde altmış altı ya Allah demek. Vefkin enerjisini artıracaktır demeseniz de olur. Lakin derseniz daha güzel olur. Daha çabuk çalışır vefkler. Vefklerin çalışması yedi gün, otuz üç gün, altmış altı gün, yüz yirmi güne kadardır. Yani buradaki amaç, yani oradaki vefkin zikrini tamamlamak. Vefkin zikri nedir? altmış altı ya Allah mesela dediğinizde bunu yüz yirmi günle çarpmaktır. Yani yüz yirmi gün boyunca altmış altı ya Allah dediğinizde o vefk mutlaka ve mutlaka etkisini gösterecektir. Başka çıkar yolu yoktur. yüzde yüzdür, etkisini gösterecektir. Ama niyet hayır, akıbet hayırdır. Tabii ki şer işlemlerde farklı niyetlerle kullanılmamak şartıyla mutlaka çalışacaktır vefklerimiz. Lafza-i Celal Vefki hava unsuru ikizler kova terazi demiştik burçlar için. Daha uygun yapılabilir demiştik. Evet, hava unsuru olan e, vefkimizi çizelim. Üçlü vefkler genelde altmış altıya tekabül edecek. E, on iki ile bölün, e, bölünecek veya hani ebcedlerle ararken ismi, anne ismi toplamımızdan on iki e, çıkartılarak kalan yazılır veya on ikiye bölünür. O şekilde on iki çıkartılıp on ikiye bölünür. O şekilde kalan yazılır. O şekilde de bulunabilir vefkin hanesi ve size uygun, size özel vefkler yapılabilir. Onları daha sonraki ilerleyen ders, derslerimizde anlatacağım. Gerçekten size özel vefk nasıl yapılıyor? Veya adam bir şey paylaşıyor. Mesela diyelim ki bir şahıs veya bir hoca paylaşmış. Diyor ki, burada vefkimizi de çizelim. Bu diyor bağlama vefk. Bu vefk diyor sevdiğinizi getirecek. Çoğu gencimiz de buna aldanıyor. Çoğu gencimiz buna aldandığı için tabii e, sevdiğine kavuşmak için her türlü yolu, yolu deneyen kişiler bunu yapıyor ve sıkıntılar yaşıyor. Neden? Çünkü vefk sana ters çalışıyor. Neden ters çalışıyor? Çünkü o vefk neden ters çalışır? Çünkü o vefk kişiye özel yapılmıştır. Yani kişinin anne adı kendi adından bir değer saptanıp o şekilde yazılmıştır ve siz bunu bilemediğiniz için kendinize özgü sanıp almışsınızdır. Bu sefer ters çalışır, ne olur? Sevdiğiniz size gelecekse de tamamen gelmez olur. Kaybedersiniz, onu söylemiş olayım. Bu tarz e, uygulamaları kendi başınıza yapmayın. Mutlaka bu işi bilen birine danışaraktan harekete geçin. Gerçi biz böyle şeyleri onu, önermiyoruz ama bila istisna yapılabilme durumları söz konusu olabiliyor.
Evet, hava grubu burçta on sekiz numara başlıyordu. Yani yukarıdan hava grubu. Şöyle hava grubu yazalım. Yukarıdan başlıyor. Daha önce su grubu yaptık. Toprak grubu yaptık. Buradan başlıyor. Su grubu bu taraf. Ateş grubu bu şekilde. Ee, ve ikinci orta haneden başlıyor. Hava grubu burcumuz yani şuraya on sekiz yazıyoruz. Arapça on sekiz yazıyoruz. on sekiz aynı Türkçe gibi sağdan e, soldan sağa yazılır. E, bu şekilde rakamlar, Arapça rakamlar yazılırken on sekiz, on yazdık. sekizi yazıyoruz. Birinci hanesi tamamladık. Şimdi iki, iki hane saat yönünde geldik. Hava grubu burcu olduğu için lafza-i celal aldı. on dokuz yazacağız. Hemen on dokuz yazalım. on dokuz, Arapça on dokuz yazdık. Sonra yirmiyi hemen üstüne yazalım. Çünkü bunun sağlaması bu şekildedir. Yoksa tutmaz. Yukarıdan aşağı toplayacağız altmış altı, çapraz toplayacağız altmış altı, sağdan sola toplayacağız. Bütün haneler altmış altıyı verecek şimdi. on dokuz. yirmi de hemen üstüne yazacağız. yirmi yazıyoruz. Böyle bir nokta yaptık. Nokta gibi sıfır Arapça. Sonra yirmiden sonrasında hemen akabinde ne geliyor? yirmi bir geliyor. Buradan hemen saat yönünün tersinde bir iki hane atladık ve üçüncü hanemize yirmi bir yazıyoruz. Hemen yirmi bir yazalım. yirmi bir yazdık. Sonra yirmi iki, yirmi üç, tabi çapraz, burada çaprazlamasına gideceğiz. Hanelerde üç hane kaldığı için yirmi bir, yirmi iki bu şekilde. Ondan sonra burası sığdırmak için küçük yazdım. yirmi üç. Hemen yirmi üçü yazalım. Arapça şekilde yirmi üç. Sonra yirmi üçü buraya yazdık. yirmi üçten sonra yirmi dört, yirmi beş gelecek ve bitecek yani. yirmi dördü de nereye yazıyoruz? Tabii ki saat yönü tersinde geldik. Buraya geldik. yirmi dört yazıyoruz. yirmi dört. yirmi beşte hemen zaten e, buraya yazacağız. yirmi altıda son hane bir üstüne yazıyoruz. yirmi beş. Şuraya da yirmi altı yazıyoruz. Son kalan hanemize. yirmi altı kaldı geriye yirmi beşten sonra. Evet, bu da yirmi altı. Ne oldu? Hava grubu burcumuzun şeyini tamamladık. Aynen tamamladık. Şimdi toplayalım. Burası yirmi üç, yirmi, on dokuz daha altmış altıya tekabül etti. Yukarıdan aşağı. Sağdan sola toplayalım. Bütün hanelerde aynı şey verecek. yirmi bir, yirmi altı, on dokuz daha. Burası da eşittir altmış altıya tekabül etti. Çaprazlama toplayalım. yirmi beş, yirmi iki, on dokuz daha. Çaprazlama geldiğimizde altmış altı. Yani bu vefkin yukarıdan aşağı, aşağı yukarı çapraz toplarsa altmış altı veriyor sağlaması. Gerçekten bu vefk çalışan bir vefk oldu şimdi.
Bu vefkimiz saat gibi çalışacak. Sonra tabi buraya huruf mutakka yazıyoruz. Besmele yazıyoruz. Şuraya mesela baş tarafına, vefkimizin baş tarafına yazıyoruz. Hemen besmelemizi yazalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tabii ki besmeleyi yazdık. İşte besmelemiz oluştu. Besmele yazdıktan sonra alt tarafına bir ismi azam hatemi yazıp yapalım. Ok yönlerine gidiyorsunuz. Bunu çizmek elinizi kaldırmadan. Yani saat yönünde tamamlayacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Her e, dokunuşta Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çekmeniz gerekiyor. Çalışması için işlemin bir şarttır. Buraya bir, bir mim harfi. Fatiha'nın gizli harflerini, kelimelerini buraya yazıyoruz yani. Fatiha suresinin gizli kelimeler, şifresi. Bunu çizerken e, mümkün olduğu elinizi kaldırmadan Bismillahirrahmanirrahim yazdık. Bunu da tamamladık. Mesela bu şekilde. Ya da buraya e, yani farklı şekilleri var bunun çizebilecek. E, onları da göstereceğim. Farklı şekilleri var. Yani bunların birkaç şekli var. İsmi Azam hayır hatımı, hayır sicili ve şer sicili var. Şer sicilini genelde kullanmıyoruz. Hayır sicilini kullanıyoruz. Mesela şöyle yaptık. Yıldız. beş H e, köşeli yıldızımızı çizdik. Mim harfini koyduk. Şöyle yaptık. Bunu koyduk. Sonra daha sonra uzunca dört tane çizgi çizdik. Daha sonra şunu şifreliyoruz şimdi. A harfini yazdık. Daha sonrasında uzunca bir vav gibi yaptık. Şimdi ismi azam hayır sicili bu şekilde oluşturduk. Tabi burada bir anahtar. Bu anahtar çok önemlidir. Üç tane mim gibi. Ne oldu? Bu mim harfinin altına üç tane. Bu anahtarımızı yerleştirip bu kişiye özgü anahtarlar e, kullanılabilir. Bunlar icazetle verilir. İcazetsiz bu anahtar e, çalışmayacaktır. Yani sadece bu anahtar için söylüyorum. Vefk için değil. Vefk çalışır. Bu enerji yükseltmek içindir. Üç tane mim harfi. Elif, lam, mim diye başlar Kur'an-ı Kerim. Yani elif, lam, mim. Bu salavat gibi düşünün. Yani Fatih e, Kur'an-ı Kerim başlangıç Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabı la reybe fihi huddan. Muttaki. Bu Bakara suresinin başlangıcında aslında Elif, Lam, Mim, şifre, mim şifresi. Üçlü mim şifredir. Yani e, elif harfi şöyle diyelim. Lam, Mim, Ra. Elif, Lam, Mim, Ra diye başlıyor. Mesela elif nedir? Allah harfinin baş harfi. Lam nedir? La ilahe illallah. Muhammed nedir? M nedir? Muhammed. Mim Muhammed. Ra şifrelenmiş. Ra nedir? Resuludur. Zalikel kitab fihim diye devam eder. İşte bunun gibi şifreler de kullanılabiliyor bazen vefklerde. Kur'an'daki girişteki yapılan şifreler gibi. E D B mesela E D B. Kur'an'da bir şifre var. E, D, B şifre. Şimdi bu da bir şifre. Kur'an'da edep diye geçer. Eline D nedir? Diline B nedir? Beline. Sahip ol. Yani bu nedir? İman. İman etmek. Siz iman ettiniz. Habibim diyor Hazreti Allah. O bedevi kullarıma söyle, Allah'a inandık desinler, iman ettik demesinler. Yani o iman daha kalplerine yerleşmedi diyor. Edepten bahsediyor. Edebe yani eline diline beline sahip olamıyorlar. Yani itmanlı kalp değiller diyor. Bu konumuzun dışında oldu. Lakin açıklama gereği duyduk. Burada bu şekilde hava grubu vefkimiz şu anda dahi çizdiğim anda dahi burada bir enerji alanı oluştu. Zaten çalışmaya başladı bu. Şu anda çalışıyor. Yani bunun görevlileri, melekleri icabet ediyor mutlaka. Burada bir enerji alanı gerçekten oluştu. Ee, niyet ayrı, akıbet ayrı. Bunu oluşturmak sizin elinizdedir. Yani şüphe etmeden yaparsanız mutlaka burada oluşan davete görevlileri icabet edecektir. Evet. Bundan sonraki videomda lafza-i Celal Vefkine hava grubu dedik. Su grubuyla ve ateş gruplarında videomda anlatmaya devam edeceğim. Ve diğer derslerimiz daha kapsamlı niyetleri ve detaylarını büyü, sihir, nazar iptal için vefklerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni vefklerle ve yepyeni havas ilminde gizli sırlarını anlatmaya devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.